Değerli CRI Türk takipçileri, manşete hoş geldiniz. Perşembe günü bugün gazeteci yazar Mehmet Ali Güller'le haftalık değerlendirmelerimizin sonuncusunu yapacağız. Doğu Akdeniz'de gerilim yükseliyor. Türkiye-Yunanistan arasında mesajlar sertleşiyor. Bunu biraz açmaya çalışacağız. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da bugün mesajları oldu. Sayın Güller merhaba, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Aslında Türk-Yunan gerilimi hiç biten bir gerilim değil. Uzun yıllara dayanıyor kökleri ama bu son dönemde özellikle Yunanistan'ın bir Amerikan garnizonuna dönüşmesi sürecini yaşadık. Özellikle son 1,5-2 yılda Dedeağaç'tan Girit'e, oradan Yunanistan'ın çeşitli kentlerine kadar adeta bir garnizon görünümüne büründü. Amerikan askerleri yerleşti. Tabii bu askeri yerleşmenin Rusya'yı kuşatma planının parçası olduğunu söylüyordu Batılılar. Türkiye'ye de bunu bu şekilde açıklıyorlardı. Siz bizim NATO müttefikimizsiniz, sizinle bir sorunumuz yok. Fakat Ankara artık bu mesajlara da mesafeli yaklaşıyor ve eleştirel yaklaşıyor. Kendisine yönelik bir tehdit algılaması belki bunda seziyor. Son olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu Yunanistan'ın adaları da silahlandırmasını eleştirdiği sert sözleri var. Ajanslara daha yeni düştü bu sözler. Neler söylersiniz? Bu gerilim nereye gidiyor diye başlayalım.
Evet. Yani bu son gerilim, tabii senin de dediğin gibi hep gerilim var ama bu son gerilim esas olarak Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'in Amerikan Kongresi'nde Türkiye'yi de hedef aldığı konuşmasıyla başlayan bir sürecin devamı. Anımsarsan o konuşmanın ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan Mitsotakis'i sildiğini özetle söylemişti. Devamında da bu gerilim bugün son olarak az önce ajanslara düşen Erdoğan'ın ciddiyim adaları silahsızlandırmadan vazgeçin açıklamasıyla daha da bir üst noktaya sıçramış oldu. Şimdi bu meselenin ne olduğunu anlayabilmek için bizim aslında 2019 yılına gitmemiz gerekiyor. Senin de ifade ettiğin gibi 1,5-2 yıldır Amerika Yunanistan'ı garnizon yapmaya çalışıyor. Son 1,5-2 yıldır. İşte son 1,5-2 yıldırın öncesine gittiğimizde de karşımıza bir NATO planlaması çıkıyor. 2019 tarihli Baltık planıyla, NATO'nun Baltık planıyla Amerika'nın Yunanistan'ı bir garnizona çevirmesi birbirini bütünleyen iki Amerikan projesiydi.
Hı hı.
Biz o Baltık planını önce bir Erdoğan'ın NATO YPG'yi terör örgütü olarak tanımazsa Baltık planını kabul etmeyiz dediği bir süreç olarak biraz yaşadık. Ama netice itibariyle NATO YPG'yi terör örgütü tanımadı. Erdoğan Baltık planını kabul etti geldi.
Şimdi o Baltık planının bir bütünleyeni olarak da Yunanistan'ın garnizona çevrilmesi durumu var dedik. Niye? O da şundan: Amerika'nın bir Arktik Akdeniz hattı, stratejik hattı inşa etmeye çalıştığını daha önce de konuşmuştuk. Bu şimdi Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya üye yapılmaya çalışılması, 2019 Baltık Planı, Ukrayna, Polonya merkezli Doğu Avrupa, Batı Karadeniz ve Dede Ağaç'tan başlayıp en aşağıda Girit'te Suda üssünde Amerika'nın Doğu Akdeniz'in en stratejik yerinde bir üs bulundurmasına kadar uzanan geniş bir hat inşa etmeye çalışıyor Amerika.
Hı hı.
Biz ne yazık ki NATO üyesi olarak bu planlamaya dolaylı da olsa bazen NATO Baltık planında olduğu gibi fiilen destek verdik. Bu noktaya öyle geldik. Bugün Yunanistan'ın Amerikan üsleriyle dolmasından itirazımız elbette olmalı.
Evet.
Bunlar çünkü aynı zamanda Yunanistan'ın bir Amerikan gücünü arkasında hissederek Türkiye'ye karşı kendi tezlerini daha cesurane bir şekilde dillendirmesine neden oluyor. Bir kere böyle bir yanı var. Elbette bu nedenle karşı çıkılması gerekiyor. Ama diğer yandan bu sürece NATO içerisinde kendi elimizle de kendi ayağımıza sıktığımız bir süreç olarak da bunun analizini mutlaka yapmamız gerekiyor. Çünkü bu bizi aynı zamanda şuna götürecek.
Hı hı.
Yani NATO içinde kalmak mı çıkmak mı diye tartışmalar yapılırken hep söylenen NATO içinde kalalım, veto kartımız var.
Evet.
Bunu kullandığımızda ulusal çıkarlarımıza yarıyor deniyor ya hani.
Hı hı.
Hiçbir çıkarımızı bugüne kadar NATO içerisinde veto kartlarını kullanmak düzleminde de elde edemediğimizin en tipik göstergesidir Yunanistan'ın bir Amerikan garnizonuna dönüşmesi.
Hı hı.
Bunun altını özellikle çizelim. Şimdi ikincisi, Cumhurbaşkanı Erdoğan kuşkusuz bugün haklı olarak adaları silahlandırmaktan vazgeçin diye uyarıyor. Peki Yunanistan 20 yıldır bu adaları adım adım teker teker silahlandırırken en başından tepki verseydik buraya gelir miydik? Esas soru budur.
Hı hı.
Hatırlarsanız Deniz Kuvvetleri'nin kimi albaylarının da geçmiş yıllarda bu konularda önemli uyarıları vardı. Hani bu iş sıkıntıya gidiyor. Yunanistan adım adım bazı adaları, adacıkları, kayalıkları silahlandırıyor dediğinde ben hiç unutmuyorum.
Hı hı.
Pek çok AKP yetkilisi bu konu gündeme getirdiğinde aman efendim ne var iki tane keçinin bulunduğu kayalık diyordu oralara. Fakat o kayalıkların her biri birbirleriyle birleştirildiğinde ve kıta sahanlığı oluştuğunda sıkıntılı bir hal almaya başlamış oldu ve netice itibariyle 20 yıllık AKP iktidarında Tam 147 ada, adacık ve kayalık silahlandırılmış oldu.
Hı hı.
Bayrak dikilmiş oldu. Gövde gösterisi yapılmaya dönüşmüş oldu.
Hı hı.
Zaman zaman Yunanistan Savunma Bakanı'nın, zaman zaman Yunanistan Dışişleri Bakanı'nın çıktığı adalar oldu bunlar. Hatta bazı adalarda Yunanistan asker töreni de yaparak, oraya bayrak çekme töreni de yaparak gövde gösterisi yaptı ve Türkiye bunların hiçbirine ne yazık ki olması gerektiği gibi ses çıkarmadı. Tersine küçümsedi. İki tane keçi için Yunanistan'la dostluk mu bozulacak deme noktasına kadar vardırıldı ve hiç unutmuyorum 2017 tarihinde de Erdoğan Yunanistan ziyareti sırasında Lozan'ın güncellenmesini bile önermişti ne yazık ki.
Hı hı.
Şimdi geldiğimiz yer bura.
Hı hı.
Tamam, bu hatalar oldu. Şimdi durumu nedir diye özetlemek gerekirse bir kez daha söyleyelim.
Hı hı.
Bu Amerika'nın Arktik, Akdeniz hattı genel stratejisinin içinde bir durum. Amerika Yunanistan'ı silahlandırarak öncelikle tabii Karadeniz'i tutan, Rusya'ya karşı Karadeniz'i tutan, Batı Karadeniz üzerinden Doğu Avrupa'yı destekleyen bir hat olarak hesaplıyor.
Hı hı.
İkincisi de tabii fiilen bu yarın bir gün durumlar değiştiğinde Türkiye'ye karşı da kullanılabilecek yerler olarak önümüzde duruyor. Bu yönünü de mutlaka görmemiz lazım.
Peki Türkiye ne yapabilir burada bu durumda?
Efendim?
Yani Türkiye ne yapabilir? Burada politika seçenekleri neler Türkiye'nin? Bu işin çatışmaya dönüşmeden çözülmesi, çözülemese bile çatışmasız bir gerginliğin devam etmesi. Bu da bir politik tercih olabilir. Fakat son 1,5-2 yılda, hatta son birkaç ayda Yunanistan'ın silahlanma programına bakıldığında hava üstünlüğünü Yunan Hava Kuvvetleri'ni lehine değiştirecek türde bir takım adımların atıldığı da görülüyor. Fransız uçakları, F-35'lerin verilmesi gibi. Yani biraz zaman sanki Türkiye'nin aleyhine işliyor gibi mi ya da bir tuzağa mı çekilmeye çalışılıyor Türkiye burada?
Şimdi bu hesapları hep böyle bir rekabet içerisinde yaparsak tuzağa düşmüş oluruz. Niye? İşte eğer tam da mesela bu örnekten gidersek, şimdi Yunanistan havada üstünlüğü ele geçiriyor, işte Fransız uçağı aldı, Amerikan F-35'i alıyor vesaire deyip biz de F-35'ler için bir takım tavizler verip yeniden o programa dönmeyi hesaplarsak ya da F-16'ları çoğaltmayı planlarsak o tuzağa düşmüş oluyoruz. Ne olacak o zaman? Amerika her iki tarafa da uçak satmış ve yine kazanan olmuş olacak. Burada benim siyasal planda üzerinde özenle durulması gerekenin Yunanistan'ın aklı selim bir kitlesi var bu konuda. Yani ülkesinin bir Amerikan garnizonuna dönüşmesinden rahatsızlık duyan önemli bir kesimi var. Yani onlara şu mesajı vermek. Türkiye ile Yunanistan arasındaki Ege sorununu emperyalizmin bir takım tuzaklarının içine düşe düşe karşılıklı birbirimize karşı kullana kullana biz Ege Denizi'nden her iki toplum olarak aslında faydalanamıyoruz.
Yani burada da böyle bir reel gerçeklik var. Oysa her iki ülke bir araya gelerek Ege Denizi'nden birlikte yararlanmayı önüne koysa, sadece turizm için söylemiyorum, sadece petrol için söylemiyorum. Bunu aynı zamanda bir stratejik hat olarak düşünse burayı bir barış denizi haline getirir. Ama ne yazık ki Yunanistan son dönemde Mitsotakis'le birlikte bunun altını torpilleyen ve ülkesini kendi ifadesiyle de Amerika'nın ayaklarının altına seren bir yönetim modeli seçmiş oldu. Ve buna tabii Yunan komünistleri başta olmak üzere pek çok kesimden tepkiler geliyor ama öyle ya da böyle hükümet Mitsotakis ve onlar da Amerika'nın bu planlarına kendilerine alet ettiler. Şimdi bu noktadan sonra Türkiye'nin Yunanistan meselesini de, Doğu Akdeniz meselesini de, Karadeniz meselesini de bir paket, stratejik bir paket olarak değerlendirmesi gerekiyor. Bunların tek tek çözümü yok. Bir paket olarak değerlendirmek lazım. Öyle değerlendirdiğimizde de Türkiye'nin NATO'yla, Türkiye'nin Amerika'yla ilişkisi ve Türkiye'nin Avrasya'yla ilişkisi bağlamında bir tahterevalli inşası gerekiyor. Böyle yapmadığımız takdirde tek tek Yunanistan'ın adası ya da tek tek üssü, Amerika'ya verdiği üssü ya da Karadeniz ya da ayrı, bunları tek tek çözebilmek çok da mümkün olmayan bir durumdayız.
Hı hı.
Şimdi işin bir de tabii şu yanı var. Mitsotakis'in izlediği bu siyaset Yunan kesimleri içerisinde Türkiye'ye karşı Amerika'nın gücünü elde etmenin tam da bir avantaj olarak kullanılabileceği bir zemin olarak düşünülüyor. Bu büyük bir hayal. Yani böyle bir hayal Yunanistan'a 100 yıl önce de kaybettirdi. O zaman da İngilizlerin arkalarında olmalarını Anadolu topraklarında bir kazanım elde etmenin avantajı olarak düşünüp tarihi bir hata yaptılar.
Hı hı.
Şimdi bunu o düzleme taşıma şansları hiç yok ama yine de böyle işte adaları silahlandıralım, Amerika nasıl olsa arkamızda, şunu yapalım, bunu yapalım demenin Yunanistan'a kazandıracağı hiçbir şey yok.
Evet.
Ama kaybettireceği çok şey var. O yüzden Yunan halkının hükümetlerinin bu politikalarını sorgulayan bir tablo içinde olmalarında büyük yarar var.
Hı hı.
İşin en önemli yanı budur.
Evet.
Buradan gelelim istersen bir Doğu Akdeniz, yani bu Doğu Akdeniz'in bir parçası olarak bu mesele var.
Evet, bir parantez açalım oraya. Japonya'ya ait gemilerin bir tatbikatı var NATO'yla. Nedir bu? Son birkaç dakikamız, onu da hatırlatayım.
Evet, yani şimdi tabii tuhaf, Yunanistan'la Ege, Doğu Akdeniz sorunlar yaşıyoruz ama NATO nezdinde Doğu Akdeniz'de Japonya'yla ortak tatbikat yaptık. Söyleyelim kimler var Bu tatbikatta Japonya dışında Türk ve İtalyan gemileri var. Türkiye'nin Salih Reis ve İtalya'nın Margottini gemileri var. Japonya'nın da Kashima ve Shimakaze gemileri var. Bu gemiler 6 Haziran'da Doğu Akdeniz'de tatbikat yaptılar. Şimdi Japonya nere, Doğu Akdeniz nere? Japonya'nın Doğu Akdeniz'de ne işi var? Ya da Türkiye'nin ve İtalya'nın Japon gemileriyle tatbikatının ne anlamı var? Niye böyle işler oluyor? Ben bunu Doğu Akdeniz'den daha ziyade bir NATO, Japonya, Pasifik, daha doğrusu NATO'yu Pasifik'e genişletme çabalarının bir parçası olarak değerlendiriyorum. Niye dersen, bu tatbikatla eş zamanlı neredeyse bir önemli görüşme oldu Japonya'da. Japonya'nın bir ziyaretçisi vardı. NATO'nun tam sıfatını söyleyelim, NATO Askeri Komite Başkanı Amiral Bauer. Amiral Bauer 8 Haziran'da Tokyo'yu ziyaret etti. Japonya'nın Genelkurmay Başkanı General Yamazaki Koji ile görüştü. Şimdi bu görüşmenin esası ne? İşte arada bol bol Rusya düşmanlığı, Putin karşıtlığı gibi mesajlar var. Bunların hepsini ortada ama biz esasa gelelim, konumuzu ilgilendiren kısmına. General Yamazaki'nin görüşmede NATO amiraline söylediği şey şu: Avrupa ve Hint Pasifik güvenliği ayrılmaz durumda. Altı çizilmesi gereken cümle bu. Avrupa ve Hint Pasifik güvenliği ayrılmaz durumda ve güçlendirilmiş işbirliği için, NATO'nun güçlendirilmiş işbirliği için bir şartların konuşulduğu toplantı oldu bu. Bu şu demek: Amerika bir süredir NATO'yu küreselleştirmeye çalışıyor. Yani Amerika Soğuk Savaş boyunca NATO'yu Atlantik'in her iki yakasının bir güvenlik örgütü olarak ele aldı. Soğuk Savaş'tan sonra bunu Rusya'ya karşı Doğu Avrupa'nın ve İskandinavya'nın ve Karadeniz'in, hatta yapabilirse Kafkasların genişlemesi olarak ele aldı. Ve fakat Amerika açısından 21. yüzyılın ikinci çeyreğinden sonra temel rakip, temel düşman Çin olacağı için bunu Pasifik'e doğru küreselleştirmeye çalışıyor. Şimdi bu küreselleşmenin nasıl olacağı, yani NATO bünyesine Pasifik dünyasındaki Amerika'nın müttefik gördüğü ülkeler mi dahil edilecek? Yoksa Amerika o aşamaya gelmeden önce Pasifik'teki bazı ülkelerle ikili, üçlü bir takım yapılar mı kuracak? Bunlar Amerika'da bir süre tartışıldı. Fiilen uygulamada görüldüğü gibi Amerika'nın bu bölgede küçük NATO'cuklar oluşturması öncelik haline getirildi. Nedir onlar? İşte Quad mesela, yani dörtlü pakt, Amerika'nın Japonya, İngiltere ve Japonya, Avustralya ve Hindistan'la kurduğu Quad var. Sonra AUKUS var. Yani Amerika, İngiltere ve Avustralya'nın kurduğu yapılar.
Hı hı.
Diğer yandan Amerika, Japonya ve Güney Kore'de asker bulundurduğu için bu iki ülkeyle de zaten bir küçük NATO'cuk diyebileceğimiz bir yapılanmanın içerisinde. Şimdi Amerika'nın önümüzdeki 5-10 yıllar içerisinde bunları birleştiren ve bunları NATO'ya entegre eden bir çizgiye girmeye çalıştığı görülüyor. Madrid'de bu ayın sonunda yapılacak NATO zirvesinde aslında bunun yolları döşenmeye başlanacak. Nasıl? NATO'nun mevcut konsepti 2010 tarihli bir konsept.
Evet.
Şimdi NATO 2030 konsepti kabul edilecek. Geçen yıl kabul edilmesi 14 Haziran'daki zirvede onaylanmıştı. Şimdi o ete kemiğe büründürülüp Madrid'de neticelenmiş olacak ve orada şunu göreceğiz. Geçen zirvede adım adım Çin'in hedef alınmaya başlandığı bir terminolojisi vardı NATO'nun. Şimdi bunu Madrid'de iyice netleştirecekler ve Çin, Pasifik, Çin esas rakip, Pasifik'te mücadele alanı haline getirilmiş olacak. Şimdi Çin ve Pasifik NATO'nun stratejik konseptine dahil edilince de bu kez Amerika NATO'yu Pasifik'te genişletme çabalarını arttırmaya başlamış olacak.
Hı hı.
Şimdi Japonya'nın hem NATO amiraliyle görüşmesi, askeri komite başkanı ile görüşmesi, hem de Japonya'nın böyle yavaş yavaş ısındırılıp Doğu Akdenizler'de, şuralarda, buralarda gemileriyle tatbikatlara dahil edilmesi bunun yolunun taşlarının döşenmesi için.
Hı hı. Sayın Güller, teşekkür ediyorum. Bu haftalık tamamladık. Önümüzdeki hafta Salı gününden itibaren yeniden dış politika gündemini yorumlayacağız. Çok sağ olun katkı sunduğunuz için, iyi çalışmalar.
Teşekkür ederim. Bütün dinleyicilerimize de şimdiden iyi hafta sonları dilerim.
Değerli takipçilerimiz, gazeteci yazar Mehmet Ali Güller'le birlikte Türk-Yunan gerilimini ve Doğu Akdeniz'deki gelişmeleri ele aldık. Bu bağlantıyla birlikte de programımızın sonuna geldik. Hoşça kalın.